Evet arkadaşlar, sayfa 166'dan devam ediyoruz. Şimdi önce burada bir açıklama yapalım. Zaten burada konuda bazı şeyleri artık biraz öğrenmiş olmanız lazım. Mesela iki araç A'dan ve B'den karşılıklı geliyorlar. Aralarında belli bir mesafe var. Karşılıklı geliyorlar. Hızları belli. Karşılıklı geliyorlarsa eğer, birbirlerine doğru hareket ediyorlarsa hızlarını ne yapıyoruz? Topluyoruz. Neden topluyoruz? Birisi 10 kilometre, birisi 20 kilometre gidiyor. 30 kilometre, toplam 30 kilometre birbirlerine yaklaşıyorlar. Onun için topluyoruz. Ama birisi A'dan birisi B'den şekildeki gibi V1 ve V2 hızıyla hareket ettiği zaman C'de yakalıyorsa, hızlı olan araç tabi yakalayacak C'de. Bu sefer hızlarını çıkarıyoruz. Mesela birisi 50, birisi 40. Aradaki fark kaç? 10. Yani bir saatte 10 kilometre yakalamış olur. Demek ki biz aradaki farkı, yani şu A ile B'nin arasını ne kadar zamanda kapatacağız ona bakmamız lazım. AB uzunluğu, bu sefer de hızlarını ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Şimdi bakalım. Örnekle anlatalım. <clears throat> Birinci sorumuzda A ve B noktalarında bulunan iki aracın hızları sırasıyla 80 ve 60 demiş. Aynı anda birbirlerine doğru hareket ederlerse 2 saat sonra, iki araç aynı anda aynı yöne hareket ederlerse A'dan hareket eden B'ye kaç saat sonra yetişir demiş. Şimdi önce X dedik biz A, B arası uzaklığımıza X dedik. A ile B'nin arasındaki uzaklık X olsun. Önce karşılıklı hareket ediyorlar. Nasıl? 2 saat sonra birbirine karşılaşıyorlarmış. Onun için hızlarını topladık. 140 çarpı 2 saat. Yani biz AB arasındaki yolu 280 kilometre bulduk. Daha sonra eğer aynı yönde hareket ederlerse, yani bu 60 sağa giderse 80 de sağa giderse ne zaman yetişir diyor. Biz bu aynı yönde gittikleri zaman hızlarını ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. Yani 80 eksi 60 dediğimiz şey ne? 20. Yani 1 saatte 20 kilometre yakalıyor. Yakalaması gereken, kapatması gereken fark 280 kilometre. 280'i 20'ye bölerseniz TD 14 saat çıkar. Evet, ilk soru basit. Umarım anlaşılmıştır. Anlamayan bir daha dinlesin. Bazılarının ne anlamadım gibi sözlerini <laughs> duyar gibi oluyorum. Onlar kendilerini bilirler. Onlar soruyu okuyup bir daha tekrar dinlesinler.
<clears throat> A ve B noktalarından iki aracın hızları verilmiş 60 ve 40. Araçlar aynı anda birbirlerine hareket ederlerse 1,5 saat sonra karşılaşıyorlar. Hemen A ile B arasına x dedik. 60 artı 40 100 çarpı 1,5 saat yani 150 kilometre olduğunu bulduk. Sonra aynı yöne hareket ettikleri zaman 150 eşittir. <clears throat> Bu sefer hızlarını ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. Yani 20 kilometre yakalayacak. 150 kilometre kapatması gereken fark var. Yani 7,5 saat sonra yakalayacak. Biz 7,5'u bulduk ama ne soruyor? B'den hareket eden aracı A'dan hareket eden araç B'den hareket eden aracı kaç kilometre uzakta yakalar? B'den kaç kilometre? Yani B'den hareket eden araç hızı 40 olan araç 7,5 saatte kaç kilometre yol gider diyor aslında bize. 40 ile de 7,5'u çarparsanız 300 kilometre olmuş olur. Üçüncü sorumuza bakalım. <clears throat> Aralarında 100 kilometre olan iki araçtan biri saatte 50 kilometre, diğeri 30 kilometre. Burada zaten çizmiş bunu. Aralarında 100 varmış. Dikkat edelim, işlem hatası yapmayalım. B'deki araç hareket ettikten 2 saat sonra A'daki araç harekete başlayıp, yani önce B'deki başlıyor. B'deki 30 kilometre 2 saat gittiği zaman 60 kilometre daha gitti. Böyle olunca aralarındaki uzaklık 100'dü, 160 kilometreye çıktı. Burası anlaşılmıştır umarım. 100 artı 60, yani aralarında şu anda 160 kilometre var. O da harekete başladı ve C noktasında yakalamış. O zaman kapatmamız gereken fark 160 kilometre. İkisinin hızları farkı kaç? 20, 50 eksi 30. O zaman 8 saatte yakalayacak. Şimdi sonra yine dikkat ediyoruz bakın. Bize BC uzunluğunu sormuş. B ile C'nin arasını sormuş. B ile C'nin arası ne demek? 8 çarpı 30. Niye? 8 saatte yakaladı. Yani şu B'den hareket eden araç 8 saat gitti. 240 kilometre burası. Bir de önce 60 kilometre gitmişti. Bir de önce 60 kilometre gitmişti. O da 300 oluyor. Ya da 50 kilometre hızla giden kaç saat yol aldı? 8 saat. 50 çarpı 8 400. 400'den de 300'ü 100'ü çıkartırsanız 300 kilometre olur BC. İkisi de olabilir. Şimdi gelelim şuna. Yine çok zor bir soru değil. Yukarıdaki mantıkta dikkat edeceğiz. İyi bakın.
Ali'nin hızı 50 metre bölü dakika, 70 metre bölü dakika. Veli düz bir yolda sırasıyla 50-70 metre demiş. Yürümeye başlamışlar. Karşılaştıklarında birbirlerine selam verip yollarına devam ediyorlar. Yani karşılaştıktan sonra, şurada karşılaştıktan sonra Ali bu tarafa gidiyor. Veli tekrar bu tarafa devam ediyor. Aynı yolda devam ediyor. Sonra Veli'ye vermeyi unuttuğu bir şeyi vermek için arkasından bağırıp tekrar birbirlerine dönüyorlar. Doğru yürüyorlar. Buna göre Ali ve Veli ikinci kez buluştuklarında başlangıçtan itibaren kaç dakika geçmiştir diyor. Şimdi iyi bakın, iyi dinleyin. Önce ilk karşılaşmaları 360 metreyi 70 artı 50 120 dedik ve 3 dakika sonra karşılaştılar. Bunda sorun yok. Sonra 60 metre mesafe olduğu anda, aralarında 60 metre mesafe olduğu anda dönüyorlar geriye. Yani 60 toplam 60 artı 60 120 metreyi alacaklar. Aralarında 60 metre mesafe olduğu için şöyle yapalım şurada. Şöyle aralarında bu işte şurada aralarında 60 metre var. Veli burada, Ali burada. Tekrar dönecekleri için aralarında 60 metre mesafe olduğu için biz oraya 60 artı 60 dedik. Neden 60 artı 60 dedik? Tekrar 60 kilometre, 60 metre yol alacaklar. Biri 60 alacak, biri 60 alacak. Anladık mı orayı? Onun için 120, yani kaç saat daha buradan devam edelim. 60 artı 60 120 oldu. Hızları toplamı 120, 70 artı 50'den 120 oldu. 120 kilometreyi de 120 metreyi de kaç dakikada alırlar? Ya da saniye, dakika mıydı? Dakikada alırlar. O da t eşittir 1 dakika olmuş oluyor. Yani buluştuklarında başlangıçtan itibaren dediği için 3 dakika burada ilk kez karşılaştılar. Başlangıçtan itibaren dediği için 3 ile 1'i de topluyoruz ve 4 cevabını buluyoruz.